Selam arkadaşlar, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber günlük rutinimi sizinle gerçekleştireceğim. Hatta şu anlık gerçekleştireceğim çünkü bizi yarın büyük bir gün bekliyor. Yarın arkadaşlar tiyatro şeyim var, sahnem var. Ona gideceğiz. Ablamın da defilesi var. Arkadaşlar artık tiyatroya gide, provalara gide gide artık hani bütün dansçıların bilmem herkesin şarkısını ezberledik. Bir de bugün aşırı başım ağrıdı. Bugün de prova vardı. Yarın büyük gün. Yarın arkadaşlar kaymakamlık, belediye başkanı, bütün böyle nasıl diyeyim büyük insanların önünde <laughs> büyük insan. Yarın arkadaşlar 21 Mart Nevruz'u kutluyoruz. <laughs> Programı arz ederim. Arkadaşlar yarın tiyatro programımız var. Arkadaşlar yarın Nevruz. Nevruz oldu. Arkadaşlar yarın büyük gün. Çünkü yarın 21 Mart. Yani program hazırladık okulca beraber.
Sen nesin onları falan. Haklısın.
Herkes farklı farklı etkinlikler yapıyor. Danslar, defile ve tiyatro var. Aşırı heyecanlı geçiyor. Nasıl diyeyim? Bayağı çalıştık. Biz bir aydır falan bu provalara falan çalışıyoruz. Aslında hani koreografimiz çok zor bir koreografi değil. Ama hani bilmiyorum, benim rolüm de çok az bu arada. Ben de Salur Kazan Bey'im. Hepimiz erkek rolündeyiz bu arada. Salur Slay. İşte beyler koreografisi olduğu için full erkek arkadaşlar. Kaç kişi? İki kişi mi ne kız. O da ebe ve hatun. Hatta iki hatun, bir ebe var. Onlar haricinde full kadromuz kız. Ve biliyorsunuz ki bizim okul full kız olduğu için maalesef ki yani erkek rolüne gireceğiz. Ben Balıkçı Hasan'a benziyorum bu arada kostümüm. Bugün de bakımımızı falan yapacağız. Size hem de bakım rutinimi göstermiş olacağım. Yarın çekebilir miyim bilmiyorum. Çok az da çekebilirim çünkü yani bugün bayağı kalabalıktı. Yarın da aynı şekilde kalabalık olacak. Hani yoğun olacak. Hani herkes bir anda hazırlanıyor. İki tane oda var. Bazıları makyajını yapıyor, bazıları üstünü değiştiriyor falan derken hani böyle bir heyecan oluşuyor orada. Bir yoğunluk oluşuyor. O yüzden biz bile zor hazırlanıyoruz. Öyle diyeyim. Bir de ilk biz çıktığımız için size tiyatronun bazı bölümlerinde paylaşmayı düşünüyorum. Hani paylaşabildiğim kadarıyla daha doğrusu öyle diyeyim. Şimdi daha fazla sık olmuyorum. Ben böyle yapmayı tercih ettim. Gözümüzü de çıkartalım. Hemen şu rafa koyacağım. Evet arkadaşlar, güzellik öğrencisi olarak, güzellik uzmanı olma yönünde olan bir öğrenci olarak size bugün öğrendiğim bakım şeylerini, uygulamalarını göstereceğim. İlk olarak yüzümüzü temizlemeyle başlayacağız. Arkadaşlar şöyle alayım azıcık. Dur, elimi nemlendirmem gerekiyor.
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi yüzümü temizledim. Şimdi ay gözüm kızardı yine benim. Yani gözümde alerji var bu arada. Damla kullanıyorum ama bu aralar sürmedim.
Benim bir daha alacak.
Salında gel. Gece rüyamda salın salına gel göreceğim vallahi.
One eternity later.
Geliyor. Geliyor, geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Resul aleyhisselam zamanına yakın Oğuzların Bayat boyundanım. Oğuzların bilgesiyim. Ne dersem olur. Gayipten haberler veririm. Çünkü Hak Teala benim gönlüme ilham eder. Ben, yani Korkut Ata, Oğuzların her müşkülünü hallederim. Her ne işleri olsa bana danışmadan yapmazlar. Ben ne buyursam Oğuzlar kabul ederler. Her sözümü yerine getirirler. İşte size bir hikaye. Baybüre Beyoğlu Bamsı Beyrek boyunu beyan ederim. Hanım hey, hanım hey, hanım hey. Günlerden bir gün Bayındır Han, hanlık otağını kurdurmuş. Attan aygır, deveden buğra, koyundan koç kestirmiş. Erkek cinsi besili mallardan birer sürü kırdırmış. Türlü yemekler, lezzetli içecekler hazırlatmış. Oğuz beylerine büyük bir ziyafet çekmiş. Beyler de Hanlar Hanı, Bayındır Hanı sohbetine oğullarıyla çıka gelmişler. Baybüre kudretli Oğuz beylerini oğullarıyla beraber yan yana omuz omuza görünce içlenmiş. Başını önüne eğip kaderine kahretmiş. Mendilini çıkarıp hüngür hüngür ağlamış.
Büre Baybüre, sürüne kurt mu girdi? Gönlünü dert mi sardı? Hayırdır, niye ağlıyorsun?
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın ha dostlar? Dünya malından yana nasibim bol. Kapımda tavla tavla atlar, katar katar develer. 40 çobanlı sürülerim var. Fakat oğuldan yana nasibim kupkuru.
Bütün isteğin bu mudur?
Bütün isteğim budur. Bir oğlum olsun, hanlar hanı Bayındır hanı kul olsun. Ben de göreyim, sevinip gururlanayım.
Hey Baybüre, senin işini ancak Allah onarır. Biz el açıp Allah'a dua edelim. Belki bir ağız duanın duası kabul olur. Allah sana da bir oğul verir.
Haydi beyler, davranalım.
O zaman
Ey yüce Allah'ım!
Ey yüce Allah'ım!
Kambüre Bey'e bir erkek evlat nasip eyle ya Rabbim.
Kambüre Bey'e bir erkek evlat nasip eyle ya Rabbim. Yüzlü, üzüm gözlü bir kızı olmuş. Baybücen ise kızını allandırmış, pullandırmış. Altın başlıklı beşiklerde beletmiş. Etrafını çiçeklerle donatmış.
Olmasa ne hal olur, adı güzel
Kara Umay uğramasın sonra. Niye öyle dedin Ebe Hatun? Çirkin mi benim çiçek kokulu yavrum?
Aa, asma yüzünü. Ben onu nazarlardan korumak için öyle derim. Yoksa ay yüzüdür benim güzel yavrum.
Bu güzel kızımızın ömrü uzun, bahtı güzel olsun. Çiçeğe benzeyen kızımızın adı da Banu Çiçek olsun. Adını ben koydum, ömrünü Allah versin. Al bakalım, Allah bağışlasın.
Nerede kaldınız bre?
Biz Han'ın oğlunun adı alma törenindeydik.
Ne koydular adını?
Boğaçan koydular. Boğa ile güreşmiş, tek eliyle hayvanı yere sermiş. Anaç Hatun'un oğluna da Ayı Boğan ismini koymuşlar.
Dur tahmin edeyim. Ayıp olmuş.
Peçeli, bilirsin ki geleneklerimizce ad alman için bir yiğitlik göstermen gerek. Git boğayla güreş, ayıyla dövüş, tavşanla yarış, al artık şu adını be oğlum.
Sözümü dinle Büre Bey. Yüce Allah sana bir oğul vermiş, bağışlasın. Ak sancak taşıyınca Müslümanlar yardımcısı olsun. Karşı yatan karlı dağlardan aşacak olsun. Yüce Allah oğluna aşıt versin. Kanlı sulardan geçerken geçit versin. Kalabalık kafire girince fırsat versin.
Salın da gel aman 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 ey. Meydan kız görsün aman. Meydan kız görsün aman.
A few moments later.
Arkadaşlar gösterilerimiz bitti. Size de gösterimi paylaşmaya çalıştım az çok olsa da. Dans ve defileden de birkaç kesitler paylaşmaya çalıştım. Ben olmasam da birkaç izlemenizi istedim. Ben çok yoruldum. Aşırı yoruldum. Hiç ayakta duracak halim kalmadı. Ben yatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Gösterilerimizi beğendiyseniz, tiyatromu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın sizlerim. Çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.